yedi Ocak'ta başlayan yangının Los Angeles e, şehrini saran yangınlar neticesinde yüz seksen bin kişi için tahliye emri verildiği, on bin binanın zarar gördüğü, yirmi bin dönümlük alanın küle döndüğü, on kişinin hayatını kaybettiği bildirildi.
Bölgede yaklaşık üç yüz yirmi bin kişi elektriksiz kalırken on üç bin civarında konut ve iş yeri yangın tehlikesi altında. Bölgedeki birçok e, okul eğitime ara verme kararı aldı. Elektrik kesintileri nedeniyle de metro hatlarında da aksaklıklar yaşandığı biliniyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yerel yetkililerle temasta olduğunu
Bu konuda ne söylüyorsunuz?
California.
bildirdi ve yangın söndürme çalışmaları için federal yardım sunmaya hazır olduğunu belirtildi.
Kur'an-ı Kerim buyuruyor: وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ.
Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris de e, maliyetleri karşılamak için federal kaynak sağlanacağını açıkladı.
Başınıza gelen her bir musibet ellerinizin kazandıkları sebebiyledir.
Los Angeles Bölgesi İtfaiye Şefi ise yangınlarda şu ana kadar iki kişinin hayatını kaybettiğini, çok sayıda kişinin de yaralandığını bildirdi.
Yani günahlarınız sebebiyle. Gerek deprem, gerek sel, gerek yangın,
Ve şiddetli rüzgar nedeniyle yangın söndürme uçaklarının kalkamadığını, bu sebeple de yangının kontrol altına alınamadığını ve büyümeye devam ettiği söylendi.
gerek terör, anarşi, hepsi, bütün buna benzer musibetler, salgın hastalıklar, bunların hepsi de insanların elleriyle kazandığı günahlar sebebiyledir.
Los Angeles'ta yangınlardan dolayı şu ana kadar binden fazla binanın da yandığı bilgisi de paylaşıldı.
Yoksa Allah'ın zalim olması icap eder. Allah'ın zalim denilemeyeceğine göre ve Allah ben kullarıma karşı zalim değilim dediğine göre, o halde bu gibi musibetlerin insanların kendi günahından kaynaklandığını söylemek zorunludur. Hiç kimse zahiri sebeplere bakıp gerçek faili görmemezlik yapmamalı. Şundan oldu, bundan oldu. Bir takım sebepler söylenebilir. Allah isteseydi olmazdı ama. Eğer Allah Azze ve Celle yangının çıkmasını istemeseydi yangın çıkmazdı.
You've seen what these downtowns look like. I mean, they look like a bomb hit them.
Deprem olmasını istemeseydi deprem olmazdı.
They look like they've actually been blown up.
Yok fay hatlarından, yok şundan, yok bundan.
Entire sections of the city.
Fay hatları Allahsız mıdır?
Blown up.
Allah'ın emri olmadan mı harekete
Amerikan Başkanı Joe Biden
Ve havamızın
geçmektedir?
tarihindeki en büyük yangın felaketlerinden birini
genelinde böyleydi. Peki
Tabiat Allah'ın emrinde
yaşayan Los Angeles'ı
e,
değil midir?
böyle tanımladı.
Kaliforniya eyaletinde e, Los Angeles'a
What it reminded me
Bana hatırlattığı şey bombalanan belirli
gidilir şimdi. Kentte orman yangını var.
O yangının
hedeflerin olduğu, topçuların onları havaya uçurduğu,
İkinci gününde de kontrol altına alınamadı.
çok kısa bir iki
rastgele bir sebep
Rüzgarın
videosunu gördüm.
olmadan bir savaş sahnesini hatırlattı.
etkisiyle büyüyen yangında ise yaklaşık iki
Kasırga esiyor.
Yangın kontrolden çıkmış, her şeyi yakmış, iyi
hektarlık alan kül olurken otuz bin kişi
Rüzgar
durumda olan
için tahliye
alıp
sadece üç ev var.
kararı çıkarıldı.
götürüyor ateşi.
Drone'la çekilen
Ölü ve yaralılar da var.
Kurtulmak
Ve
görüntülerde Biden'ın sözlerini
mümkün değil.
Kaliforniya valisi yangına müdahalenin devam
doğruluyor. Kent sanki bir savaştan çıkmış gibi.
Hiçbir itfaiye onu söndüremez.
ettiğini belirtti. Los Angeles'ta acil durum ilan etti. E, bu arada e, Pasifik Palisades
Biden iklim değişikliğini orman yangınlarının şiddetini artıran bir
Öyle bir rüzgar
bölgesinde uzaklıkta hızla
faktör olarak gösterdi.
çıkmış ki
büyüyen ikinci bir yangın
build back, we have to build back.
Daha iyi bir şekilde yeniden inşa etmeliyiz.
başladı. Bölgede yaklaşık iki
Aynı şeyin çok fazla
çevresinde yangın
yüz yirmi bin kişi elektriksiz
hasara yol açmadan gerçekleşmesini
görünmeyen bir ev
kalırken on üç bin civarında konut ve iş yeri yangın tehlikesi
önlemek için yapabileceğimiz bazı şeyler var. Bu paraya mal oluyor.
yangından
altında.
Ancak aynı
uzakta
Bölgedeki birçok
zamanda paradan da
bir
e, okul
tasarruf sağlıyor.
anda
eğitime ara verme
İklim
yanmaya başlıyor.
kararı aldı.
değişikliği var. İklim değişikliği bunun bir parçası ve
Elektrik kesintileri nedeniyle de metro
Çok
bununla başa çıkmalıyız.
hatlarında da
süratli bir
Los
aksaklıklar
rüzgar
Angeles'taki yetkililer
yaşandığı
ve bir anda ateşi
kül ve dumanın yarattığı hava
Beyaz
getiriyor
kirliliği nedeniyle kente
Saray'dan yapılan
ve
sağlık acil durumu ilan etti.
açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yerel
sanki o evin her tarafına
Halkı evden
yetkililerle
benzin
çıkmayın uyarısı yaptı.
temasta olduğunu ve yangın söndürme Çalışmaları için federal yardım sunmaya hazır olduğunu belirtti.
dökmüşler gibi yanmaya başlıyor. Kasırgayı çıkaran Allah değil midir?
Şimdi geldik Los Angeles yangınına.
Ee, Amerika
yüz
O
Birleşik Devletleri
kırk bin
rüzgar
Başkan
tahliye,
olmasa o yangın o
Yardımcısı
çok sayıda ünlünün evinin de
kadar yayılır mı?
maliyetleri karşılamak için federal kaynak sağlanacağını açıkladı.
zarar görmesi. Bu işi daha konuşulur hale getirdi. Önce habere gidelim, dönüşte konuşacağız.
En doğrusunu Allah bilir ama
Ise yangınlarda şu ana kadar
görünen o ki Amerika Allah'ın azabına uğramıştır.
Los Angeles'ta yangın büyüdü, can kaybı arttı. Yaklaşık yüz kırk bin kişi tahliye edildi.
İsrail'i, zalim İsrail'i desteklemenin bedelini Allah ödetmektedir.
Yetkililere göre tüm kent tehdit altında.
Söylendi. Los Angeles'ta yangınlardan
Görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nin California eyaletinden.
Filistinliler gibi yollara düşmek zorunda kaldılar.
Sinema sektörünün kalbi Hollywood'un da bulunduğu Los Angeles'tan.
Halleri nasıl onların hallerine benziyor? Hem de şehrin en lüks mahallesinde oturanlar.
Ormanlık alanda başlayan yangınlar yerleşim alanlarına sıçradı.
Büyük zenginler, sanatçılar, artistler,
Rüzgarın etkisiyle yangın büyüdü. Büyük yıkıma yol açtı. Binden fazla bina yandı.
her şeyimi kaybettim diyen Siyonist zenginler,
Yanan binalar arasında Adam Brody, Paris Hilton, Billy Crystal'ın evleri de var.
bütün Filistinliler öldürülsün diyen Siyonist zengin,
Aralarında Tom Hanks, Jennifer Aniston ve Reese Witherspoon gibi oyuncuların da bulunduğu pek çok kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı.
her şeyinin yandığını görünce utanmadan ağlamaktadır.
Real stuff. Real, real things. Losing their, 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 their clothes, their life, their family, their pictures, everything, everything that they had.
Senin desteklediğin İsrail yangın bombaları atıyordu Filistinlilerin üzerine, hem de çadırların üstüne. Cayır cayır yakıyordunuz çocukları, kadınları, erkekleri.
İtfaiye yetkilileri yangınların kontrol altına alınamadığını söylerken Los Angeles Belediye Meclis Başkanı Dawson en korkunç geceyi geçirdik dedi. Şehirde hayat durma noktasına gelirken açılışlar, törenler ve etkinlikler ertelendi.
İsrail'in yaptığı zulme sadece sessiz kalmadı Amerika. Destek verdi. Çok destek verdi.